Manisa Belediyesi'nin desteğiyle Haydi Kadınlar Manisa'ya projesini başarıyla yürüten Kent Konseyi Kadın Meclisi, proje kapsamında Soma'dan gelen misafirlerini ağırladı. Manisa Belediyesi'nin kendileri için tahsis edilen 3 araçla Manisa'ya gelen kadınların ilk durağı Atatürk Gençlik Merkezi oldu. Somalı kadınlara Belediye Başkan Yardımcısı Nursal Usta Mehmetoğlu, Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Sevil Şekercioğlu, Gönüllü Rehber Canan Çağlayan Akyüz, Kadın Meclisi Üyesi Şükran Kaya ve Yazgül Gültekin eşlik etti. Atatürk Gençlik Merkezi'ni gezen kadınlar merkez hakkında bilgi aldılar. Kadınların ilk durağı olan Çanakkale Şehitleri Anıtı ve Atatürk Sergi Salonu'ndaki sunum esnasında şanlı Türk tarihinin en önemli mücadelelerinden birine sahne olan Çanakkale ruhunun yansıtıldığı dioramalar büyük dikkatle incelendi.
Asker yetişiyor. Öyle ki savaşın son dönemlerinde 13-14 yaşındaki gençlerin dahi cepheye gittiğini biliyoruz.
Gezinin sabahki bölümü Mevlevihane'ye gidilerek tamamlandı.
Dinlemek yok. Çarıklar döndürülüyor, çarığını gören giyiyor, gidiyor ya da kalıyor.
Konuklar Manisa Belediyesi Bahri Sarıtepe Gençlik Merkezi'nde verilen öğle yemeğinin ardından sırasıyla Sultan Camii, Saruhan Bey Türbesi, Muradiye Camii'ni gezdi. Gezilen camilerde namaz kılma fırsatı da bulan kadınlar Sultan Kafe'de verilen çay molasında Belediye Başkanı Cengiz Ergün'le buluştu.
Merhaba,
Eşi Şeyda Ergün'le birlikte Somalı kadınları selamlayan Başkan Ergün, kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyen kadınları da geri çevirmedi. Manisa ilçelerinde yaşayıp Manisa'yı görmeyen kadınları Manisa'da ağırlamak amacıyla Haydi Kadınlar Manisa'ya projesini hayata geçirdiklerini ve aylardır süren bu projeden mutlu olduklarını belirten Başkan Ergün şunları söyledi.
Değerli bacılarım, analarım, kardeşlerim, öncelikle hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Tabii bilmiyorum, ikinci gelen yoktur herhalde içinizde. Soma'dan daha önce yaptığımız etkinliklerde bu projemiz biliyorsunuz bizim Nisan-Mayıs aylarından beri devam ediyor. Haydi Kadınlar Manisa'ya projesi kapsamında şu ana kadar sayısı herhalde 8 binleri geçmiş durumdayız. Bu proje nereden çıktı diye düşünülebilir.
Ben onu öncelikle paylaşmak istiyorum sizlerle. Sahada yapmış olduğumuz çalışmalar, yani bütün il bütününde yapmış olduğumuz sorulan sorular üzerine değerli halkımızın, vatandaşımızın Manisa'ya hiç merkeze gelmeyen vatandaşımızın oy oranı yüzde itibariyle %65 çıktı. Yani köylerde, beldelerde, ilçe merkezlerinde olup ancak Manisa merkezine hiç gelmemiş bugüne kadar bir vesile olmamış veyahut da mevcut ilçenin veya köyünden hiç çıkmamış %65 oranında bir oy oran çıkınca biz de bu konuda öncelikle Kent Konseyi Kadınlar Meclisimiz var. Onların değerli başkanı Sevil Hanım ve değerli arkadaşları bunu bir proje haline getirdiler. İlgili Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüzde bunların görüşmeleri yapıldıktan sonra bunun startını geçen Haziran ayında, Mayıs'tan itibaren başladık. Öncelikle ben ilgili müdürlüğümüzde görev alan başta başkan yardımcımız Nursel Hanım, Kent Konseyi'nin başkanı, Kadınlar Başkanımız Sevil Hanım, onun değerli arkadaşları Canan Hanım ve diğer bütün yönetici arkadaşlarım huzurunuzda ben bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onlar sizlerin bugün buraya gelmesine vesile. Manisa Belediyesi olarak tabii 4 tane bu konuyla ilgili hemen en kısa süre içerisinde çalışmalarını başlatınca araçlarımızı aldık ve bunların giydirilmesini yaptıktan sonra da bir fiil artık bütün ilçelerimizden, köylerimizden bu konuda ilgili talepleri alarak, sıraya koyarak Manisa'da haftada 2 günde artık her gün yapıyoruz. Bu süre içerisinde Manisa'ya sizleri getirip Manisa'nın tarihi bir kent olduğunu hepimiz biliyoruz. Şehzadeler şehri biliyorsunuz. Geçmişte bütün padişahlar Manisa'da yetişmiş. Ondan sonra da padişah olarak İstanbul'a. İlk etapta Manisa'da hayatlarını sürmüşler. O açıdan camilerimiz, külliyelerimiz, medreselerimiz gibi bu tarihi eserleri hem göstermek, hem 2,5 sene önce adını koyduğumuz Manisa Değişiyor sloganı adı altında Manisa'da yapılan Manisa Belediyesi'nin hizmetlerinde tanınılma noktasında sizlere Manisa'nın nasıl değiştiğini az da olsa, kısa bir günde olsa gösterme imkanı bulduğumuz için ben kendimi tabii ki mutlu hissediyorum. O açıdan 2,5 aylık bir süre kaldı biliyorsunuz. Artık Manisa bütün şehir oldu. Yani büyük şehir kapsamında bu hizmetler büyük şehir olarak Manisa merkezinde ne yapıldıysa bundan sonraki burada yapılanların da hem ilçelerde hem belde ve köylerde yapılması büyükşehirin kapsamında program dahilinde planlamaları yapılacak. İşte bir anlamda da bunun neler yapıldığını görmeniz, gözlerinizle bizzat şahit olmanız açısından böyle bir projeyi biz hayata geçirdik ve yaklaşık 7-8 aydır da bu çalışmaları devam ettiriyoruz. Umuyorum ki Manisa ziyaretiniz mutlu kalmışsınızdır. Mutlu bir şekilde buradan da ayrılacaksınız. Ben her şeyden önce 2014 yılının yeni içine girdiğimiz bu yılın ailelerimize, çoluğumuza, çocuğumuza sağlık, sıhhat ve huzur getirmesini hepsine sizlere diliyorum. İnşallah sağlık, sıhhat içerisinde mutlu bir yaşamı hep beraber Rabbim bize yazsın diyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bundan geçtiğimiz hafta içerisinde de Soma'da bir günümüzü sabahtan ve akşam da olmak üzere aday tanıtım noktasında bu oradaki etkinliklere katıldık. Birkaç tane bayan kardeşimizi de gördüm ben. Sonuçta o akşam da beraberdik, gündüz de beraberdik. Soma'ya benden çok selam söyleyin. Ben orada çok güzel bir coşku aldım çünkü Soma'dan. İnşallah bu coşkuyu, inşallah bu güzelliği Rabbim alnımıza yazdıysa 30 Mart'ta yapılacak olan seçimlerde de sizlerin katkılarıyla ve destekleriyle olacaktır. Buna inancım sonsuz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrar Soma'ya çok selam. Sağ olun, var olun.